Ülke ülke gezdi. Hep kendine sığınacak bir liman buldu. Ancak Türkiye kafasına koymuştu. Yakalanacaktı ve yargı önüne çıkacaktı. Öyle de oldu. Takvim yaprakları 1999 yılını gösteriyordu. PKK terör örgütü lideri Abdullah Öcalan Kenya'da yakalanmıştı. Türkiye'ye getiriliyordu. Son durağı İmralı oldu. Hapse atıldı. Şeffaf, kurşun geçirmez bir camın önündeydi artık. Hakim karşısındaydı. Nice ocaklar yakmış, çocukları babasız bırakmış, eşleri kocalarından ayırmıştı. Söz sırası şimdi Yüce Türk adaleti ve Yüce Türk milletindeydi. Önce idamı istendi. Sonra cezası müebbete çevrildi. O gün bugündür de İmralı'da hapishanede yatıyor. Peki Öcalan nasıl yakalanmıştı? Yargılama nasıl olmuştu? Hazırladığım bu videoda merak edilen tüm sorulara yanıt vermeye çalıştım. Şimdiden iyi seyirler. Tarih 1998. Türkiye terör örgütüyle mücadelede 20 yılı geride bırakmıştı. Teröristler topraklarımızdaydı. Fakat terörün kökü dışarıdaydı. Elebaşı Öcalan da Suriye'deydi. Eylül 1998'de Milli Güvenlik Kurulu toplandı. Karar kesindi. Öcalan yakalanmalıydı. Kara Kuvvetleri Komutanı Atilla Ateş sert uyarıda bulundu. Bununla da yetinilmedi. Mehmetçik Suriye sınırına yerleşti. Öcalan ya teslim olacaktı ya da Suriye'ye savaş açılacaktı. Şam yönetimi baskıya dayanamadı. Önce sınıra yakın PKK kamplarını kapattı. Ardından Öcalan'ı sınır dışı etti. Terörist avı artık başlamıştı. Öcalan 9 Ekim 1998'de Yunanistan'a gitti. İltica talebinde bulundu. Kabul edilmedi. Yeni kaçış rotası belirledi. Rusya. 3 saat sonra Moskova'ya uçtu. Ancak nereye giderse gitsin Türk istihbaratı peşindeydi. Başbakan Ecevit de yakalanması konusunda kararlıydı. Öcalan Rusya'da da kalamadı. 12 Kasım'da Moskova'dan ayrılmak zorunda kaldı. Yeni adresi İtalya'ydı. Türkiye iadesini istedi. İtalya kabul etmedi. Asıl kıyamet bundan sonra koptu. Türkiye'de İtalyan marka ürünler boykot edildi. Aynı süreçte PKK'da Batı Avrupa'da şiddet içeren eylemler düzenlemeye başladı. Tarih 31 Ocak 1999. Terörist başı bir kez daha Yunanistan'ın yolunu tuttu. Amacı sırra kadem basmaktı. En büyük destekçisi Yunan istihbaratıydı. Yardımını esirgemiyordu. Öyle ki Öcalan adına Lazaros Mavros isimli yeni bir pasaport bile düzenlemişlerdi. Bu da yetmezmiş gibi bir de Kıbrıs Rum kesimi vatandaşı olarak gösteriliyordu. Ankara geri adım atmadı.
Yunanistan'a baskısını daha da arttırdı. Atina hükümeti köşeye sıkıştı. Öcalan'dan kurtulmanın yollarını aramaya başladı. Bu vesileyle Yunan istihbaratı tarafından Kenya'ya götürüldü. Kenya'nın Yunanistan Büyükelçiliğine geçici olarak yerleştirildi. Öcalan'a yalan atıldı. Hollanda'ya iltica edeceği söylendi. Böylece Yunan elçiliğinden çıkarıldı. Havalimanına getirildi. O sırada tarihi operasyonun düğmesine basıldı. 15 Şubat 1999'da Türk Bordo Bereliler tarafından yakalandı, Türkiye'ye getirildi. İmralı Adası'na götürüldü. 31 Mayıs'ta ilk kez hakim karşısına çıktı. Hakkında davalar açıldı. Ankara 2 numaralı Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde hakkında bir dosya mevcuttu. Davanın diğer 11 sanığı arasında Öcalan da yer alıyordu. Adana, Diyarbakır, Şanlıurfa mahkemelerindeki davalar birleştirildi ve yargılama süreci başladı. Öcalan ve avukatlar soruşturmanın genişletilmesini talep etti. Cumhurbaşkanı, Başbakan, Genelkurmay Başkanı ve bazı bakanların da tanık olarak dinlenmelerini istiyorlardı. Maksat belliydi. Davanın uzamasını arzuluyorlardı. Ancak mahkeme heyeti beklentileri boşa çıkardı. Talepleri reddetti. Zaten gerçekler bütün çıplaklığıyla ortadaydı. Örgütün nerelerde, nasıl faaliyet gösterdiği, nasıl kurulduğu biliniyordu. O yüzden süreci uzatmanın bir manası yoktu. Peki ya Öcalan'a ne oldu? Savunmasını yaptı. PKK'yı ben kurdum dedi. Örgütü sevk ve idare ettiğini kabul etti. 29 Haziran 1999'da son duruşma yapıldı. Karar çıktı. Oy birliğiyle idama mahkum edildi. Yargılama süreci daha sonra polemiğe dönüştü. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yargılamada usul hatası yapıldığını iddia etti. Savunmaya yeterince süre verilmediğini öne sürdü. Mahkeme başkanı ve savcısı bizzat eleştirilere yanıt verdi. Neticede Yargıtay idam kararını 25 Kasım 1999 tarihinde onadı. İktidarda koalisyon hükümeti vardı. Öcalan'ın asılıp asılmayacağı konusu hükümette krize neden oldu. Dönemin Başbakanı Bülent Ecevit idama karşıydı. Koalisyon ortağı MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise idam edilsin diyordu. Ancak idam Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına aykırıydı. İdam cezası Ağustos 2002'de meclis tarafından müebbet hapse çevrildi. Gerekçe olarak Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesi gösterildi. Abdullah Öcalan hala İmralı cezaevinde. Birkaç kez Türkiye aleyhine kötü muamele iddiasıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu. Ancak o iddiaları her seferinde mahkeme reddetti.